Kardeşlerim, müzik helal mı haram mı? Müzik helal mı haram mı oldu Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Allahu Teala belirtmemiştir. Peygamber Efendimiz de bunu iki hadisinde artı eksi olarak, yani niyete önemlidir. Yani bir kişi bir ilahi dinlerken Allah'ı düşünmüyorsa o ilahi ilahi olmaktan çıkar. Ama bir kişi bir e, türküyü, bir şarkıyı, bir rock and roll'u, bir ağır metali düşünürken, dinlerken Allah'ı düşünüyorsa o ağır metal ilahiden daha etkilidir. Çünkü niyet önemlidir burada. Peygamber Efendimiz hadisinde ahir zamanda bazı ümmetlerim içkiyi, faizi, çalgıyı helal sayacaklar diyor. Yine bazı başka bir hadisi şerifinde Hazreti Ayşe annemiz bayram günüydü. Ee, çocuklar evimizin önünde iki kişi çalgı çalıyordu. Ee, Peygamber Efendimiz de gülümsedi, mutlu oldu e, diyor. Yani burada önemli olan kişinin en ufak bir seste bile Allah'ı duyabilmesi. Bir türküde, bir şarkıda, bir e, şiir dinletisinde hep Allah'ın modunda olması gerekiyor. Ben o gün mesela bir arkadaşımla arabada giderken türküyü açtım, dinliyorum. Sana armağan ediyorum dedim. O da kendine zannetti. Halbuki ben kusura bakma dedim, ben bunu Allah'a armağan ediyorum dedim. Ben her şarkıda, her duman, mesela Duman ateist bir kişi ama mesleğini çok güzel yapıyor. Sanatını zirvede yapıyor. Senden daha güzel şarkısı var. E ben onu o ateist, ateistliği yaysın diye değil de o şarkı o kadar duygusal ki bir ilahiden daha çok etkileniyorum. Allah'ım diyorum, bu şarkıyı senden daha güzel şarkısını sana armağan ediyorum diyorum. Yani mod önemli. Her şeyde, her seste, her renkte, her düşüncede Allah'ı bulabilmek zaten duyguların en üstüdür.